Basıyorum, kapı açılmıyor. Meğersem kutup başlarını sökmüş kardeşim. Ben de elim dolu olduğu için buraya bırakıyorum. Direkt arabanın anahtarını şuradan zorluyorum. Arabayı açıyorum. Kaputu açıyorum. Direkt kaputa geçiyorum abi. Ondan sonra o kutup başını taktıktan sonra arabanın içine giriyorum, çalıştırıyorum. Araba çalışınca da benim dalgınlığıma geliyor. Orayı unutuyorum. Direkt arabayla U çekip buradan bu istikametten gidiyorum. Ve burada da bir tırcı vardı. Dörtlü yakmış bekliyordu. Dedim abi burada bir poşet falan gördün mü dedim. Yok hayır görmedim dedi. Ben tekrar o noktaya gittim. Dörtlüyü yaktım. Sert bir şekilde baktım, araştırdım, bulamadım. Sonra kardeşimi aradım. Kardeşim geldi. O da bulamadık. En son akşam 10.30'a kadar burada gezdik. Paralara bakmaya, araştırmaya geldik. Oradan bir abi dedi, ben burada akşam saat 6:55 civarı işten çıktığımda yürüyerek gidiyordum dedi. Adamın burada orta refüjde birine çantaya, poşete para topladığını gördüm dedi. Korkumdan iş kıyafeti, güvenlik kıyafeti gibi bir şey vardı üstünde. Gidip de adama bir şey diyemedim dedi. Hani senin para şeyin hayırdır hemşerim falan diye soramadım dedi. O da öyle gittim dedi. Sonradan işte bir motorcu falan geldi dedi. Ondan sonra ben yürüdüm gittim dedi adam. Birikmiş param kardeşimin parasıydı işte, ben onu el emeğimle biriktirdiydim. Yani iş yerinde borç aldım. 10 bin lira da arkadaşımdan borç aldım. Bu düğün mobilya parası vardı. 125 bin lira para mobilya ödenecekti. 75'ini ödediler. Yani yere 45 falan kaldıydı. 30 bin lirasını da ben verecektim. O da öyle kaldı. Yani şu an ben mağdurum. Kalık içinde biri poşete dolduruyor, parayı götürüyor. Yani insanlık namına gören duyan olursa, güvenlik arkadaşlar söyledi hani güvenlik kameralarına bakmak için izin gerekiyormuş. Biz de direkt karakola gittik. Karakoldaki abiler de geldi. Burada bir araştırma yaptık. Yani poşetin arabanın üstünde gittiği poşet oraya kadar gidiyor. Oradan sonrası yok oluyor. Yani gören duyan olursa, yani vicdanı rahat eden varsa getirsin paramı. Yani gerekirse ben geri paramı da veririm yani bir ödül olarak para da verebilirim yani.
Akşam vardiya değiştikten sonra 19 gibi 18.50-19 arası vardiya değişimimiz var.
Buradan ben yavaş yavaş dedim yürüyeyim dedim. Bir tane arkadaş eğilmiş poşet vardı ama orta kısmında biraz para saçılmıştı. Paralar doluydu. Ben onun diye zannettim. Şekilde, şu şekilde paraları alıp koyuyordu.
Bunun gibi.
Yani sağa sola da bakmıyordu yani. Yani gelen giden var mı yok mu diye de bir böyle tedirginliği de yoktu adamın. Ya bir şey oldu dedim.
Evet.
Gelmiş parasını topluyordu. Öyle aklıma geldi. Çünkü güvenliğin de karşısında sabahleyin geldiğimde güvenlikten vardiya değişimini aldığımda güvenlik arkadaş söyledi. Yani inşallah bulunur yani.